Tanrı'ya şükürler olsun ki bugün ailem bir arada ve çok mutlu.
Ailemiz zor dönemlerden geçti. Hepimiz çok acı çektik. Ama Tanrı'ya şükür çabalarımız boşa çıkmadı.
Ama biz onlar kadar şanslı değiliz, değil mi?
Evet haklısın. Bu konuda çok haklısın Rameş. Sanırım ikimiz de bu konuda çok uğursuzuz.
Mahua kızım, bugüne kadar sana yaptığım her şeyi mutlaka telafi edeceğim. Bugün bu eve gelişini törenle kutlayacağız.
Sizi bekliyoruz. Eğer birbirinize duyduğunuz özlem bittiyse artık kızlarımla eve gitmek istiyorum babaanne, olur mu?
Kızlarım mı?
Yani karımı ve kızlarımı. Aslına bakarsan bana aynı anda şans getiren bu üç güzel hanımı bir an önce evimde ağırlamak istiyorum babaanne.
Evet!
Hadi bakalım. Lütfen hanımlar içeri geçin.
Evet. Ama aynı zamanda ayak izlerinizi de bu eve bırakın. Hadi.
Babaanne, Aryan olmadan bu ayak izleri yarım kalır. Bu aile Aryan sayesinde var.
Hadi baba sen de gel. Hep beraber bu töreni yapalım. Hadi gelsene baba. Baba?
Bardağı taşıran son damla bu.
Şu an o kadar öfkeliyim ki inan bana şimdi beni öldürsen hiç canım yanmaz.
Bu konuda çok haklısın. Hemen bir tören yapmak gerek. Ben gidip tören için hazırlık yapayım, ha?
Hayır dur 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 buna gerek yok ki. Sen ne gerekiyorsa söyle. Ben hepsini yaparım. Tamam mı?
Ne gülüyorsunuz ha? Gidin üzerinizi değiştirin. Şimdi gidin tören için hazırlanın. Ayrıca törende tatlı yiyeceksiniz ha? Hadi. Dursana. Niye oraya gidiyorsun? Bizim odamız bu tarafta. Şükürler olsun, sonunda bir aradalar.
Hey Padma, sen niye orada duruyorsun? Hadi git de hazırlık yap.
Aa, şey, peki tamam anne.
İyi ama burası benim odam. Ne göstereceksin bana burada?
Sana sürpriz dedim. İşte o yüzden gözlerini kapattım değil mi? Şimdi biraz daha bekle. Bir iki adım daha. Evet, evet sonunda geldik. Gözlerini açıyorum.
Bu fotoğrafla beni çok mutlu ettin Arya.
Bundan sonra hep mutlu olacağız. Artık ağlamak yok. Ve biz evliyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz ve kızlarımız hep birlikte olacağız. Sen, ben, Gauri Rishna hep birlikte olacağız. Ve bu fotoğrafta bizlere her zaman mutlu olduğumuz bu günleri hatırlatacak Mahua. Ben olmasam da...
Sakın. Bunu bir daha söyleme Aryan.
Peki o zaman ne diyeyim? Bizi konuşalım. Sen böyle güldükçe ben nefes alabiliyorum.
Aryan neredeyse Mahua da oradadır.
Reşna, bundan sonra dördümüz birlikte mi yaşayacağız? Evet, her zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.